Hoş geldiniz Metin Bey. Selam arkadaşlar. Türkiye'den geldik. İşler başladı. Şimdi bahçeden biber toplamıştık. Onları doğruyorum. Bunlardan yağlı turşu yapacağım. Biz çok seviyoruz, güzel oluyor. Bahçenin biberleri. Bunları şimdi bol sarımsak, sıvı yağ, sirke pişireceğim. Güzel biber olmuş değil mi bahçede?
Evet.
Şu biberin bu kırmızı hali. Bu yeşil hali.
Evet.
Böyle. Şuraya tutsana bir. Tut.
Bu kırmızı hali.
Bu kırmızı hali, bu yeşil hali.
Evet.
Ne kadar güzel olmuş. Çıtır çıtır. Böyle acı da atacağım içine. Acılı acılı. İkiye bölsem mi ki? İkiye böleyim. Acıdır acı. İçinde belli olsun acı oldu.
Türkiye'deki evimizden çıkalı bugün pazar mı? Bir haftayı geçti. Cumartesi çıktık.
Hı hı. Tamam onu sayma. Geçti gitti o.
<laughs> Öyle bir iki hafta sayılır, ondan sonra daha sayılmaz.
Ha. İzin bitti.
Bir iki hafta oradaydık buradaydık deniyor ya. 4 haftada gittik geldik.
Ne kadar kaldık biz Türkiye'de?
Gitmemiz gelmemiz 4 hafta bile değil. Ayın ikisinde gittik. Ayın
Birinden döndük. İkisinde.
birinde burada mıydık? Tabii buradaydık birinde.
Ha. Senin yüzünden.
Niyemiş o?
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Geldik işte. Aslında bizim 2 hafta iznimiz var.
Yollar kapanırsa ne olacak? Macaristan kapandı.
Aslında bizim 2 hafta değil ya. Bizim daha 2 sene daha iznimiz var.
2 sene mi?
Ne 2 sene daha fazla.
Ne 2 sene ya?
İzin devam izin daha.
Ya öyle o başka. Senin sağlık problemin olduğu için öyle fazla kalamayız.
Hayırlısı.
Böyle arkadaşlar ben bunu doğrayacağım. Ondan sonra sarımsakları koyacağım tencereye soyup.
Evet.
Daha sonra görüşürüz. Pişirirken görüşürüz inşallah.
Evet, ben bunu böyle gene koysam bunu böyle gene güzel güzel çekse seni.
O zaman çeksin de insanlar sıkılmasın. İzliyorken böyle doğrayacağım. Başka bir şey yok.
Evet. Bak bu böyle gene dursun, tamam, hiç böyle görmüyor. Tam ayarlı sana.
Bana mı?
Gördün mü? Böyle dursun böyle bak.
Daha çok biber var.
Hı.
Şuna baksana, o kadar güzel ki mübarek.
Hmm.
Bu seneki sıcak biberle şeye yaramış. Domatese. Fasulyeler gitmiş.
Hmm.
Arkadaşlar.
Bak. Tamam çek.
Fasulyeler de hayır yok. Kuraktan yanmışlar. Kabakta 2 tane gördük. Aralarda varsa bilmiyorum. Vardır büyük ihtimalle.
Evet.
Sıcaktan fazla bir şey olmamış. Almanya çok sıcakmış. Çok. Türkiye'de çok sıcaktı.
Sen bunu böyle doğruya dur. Tam başladığın zaman bir daha çıkarız, tamam mı?
Evet arkadaşlar, az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sarımsakları doğruyorum. Sarımsaklar, sirke, sıvı yağ. Ondan sonra biberleri koyacağım üstüne. Hafiften pişireceğim. Hafif kaynarlığı gidince kavanozlara dolduracağım. Bu kadar yeter. Şimdi göz kararı sıvı yağ. Yani ne kadar? Yarım su bardağından biraz fazladır herhalde. Şöyle biberleri koyuyorum. Ben acılı yapıyorum. Acılı yemeyenler acısız da yapabilir. Şu oranj biber çok yakıyor. Şöyle biraz sirke. Yemeğe koyulan tuz kadar da tuz koyacağız. Yani yemek ayarında. Yemeğe ne kadar tuz koyuyorsak o kadar tuz. Piştiğinde bu tepsiye alacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Böyle. Biraz öldüreceğim bunu. Kaynadı. Hafif rengi değişince alacağım. Dibinde şöyle şu kadar su oluyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Yani şu kadar şöyle. Çok az bir şey daha pişecek. Alacağım. Bu tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu buraya aktarıyorum. Şunu şöyle alayım. Tekrar sarımsak, sıvı yağ, biberler. Hepsini böyle yapıp bitireceğim. Yine göz kararı sirke. Yemek ayarında tuz.
Şöyle. Ben yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu da tamam. Bunu da dökelim. Hı. Bu da sonuncu arkadaşlar. Bayağı çıktı. Kahvaltıda çok güzel oluyor bu. Çok iştah açıcı. İştah olmayanlara birebir. Sirkemi de koyayım dolaba. Bunlar benim Türkiye'den getirme pekmezlerim vardı içinde. Pekmezler bitti. Ben de atmadım, bunlara koyacağım.
Evin her yerinde sirke koktu. Sıcakmış. Ocağımın altını kapattım arkadaşlar. Bu da pişti. Çok kolay. Bu da tamamdır. O pişerken ben de kavanozlara koymaya başlayayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne çok kaynar ne de soğuk. Yani nasıl diyeyim? Hafif kaynar. Şöyle biraz da suyundan. Bu da olmuştur. Bunu da alayım artık. Şöyle sarımsaklarından da koyayım. Hepsi aynı olsun. Bunların hepsine sığmayacak. Bir daha kavanoz almam lazım. Öyle biraz bastırabiliriz.
Bakayım burada kavanoz var mı? Yoksa garaja gitmem lazım. Burada yok. Seni yakmaz inşallah. Yakar mı? Yakabilir. Evet arkadaşlar, ben böyle doldurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, turşularımı yaptım. Şöyle. Şöyle. İnşallah güzel olur. Güzel olmuştur inşallah. Bunlardan da acı turşu yapacağım. Bahçede daha çok var ama bir sürü kurdum. Bilmiyorum ne olacak. Pul biberim de çok var. Her sene pul biber yapıyorum. Bu sene yapmadım. Dışarıda da durumlar bundan ibaret. Sonbahar geldi. Kiraz yaprağını dökmeye başladı. Üzümler de çok güzel olmuşlar biz Türkiye'deyken. Kararmış üzümler. Kararmaya başlamış. Bakayım görebilecek miyim? Şöyle. Hani neredesiniz üzümcükler? Dışarı karanlık olduğu için gözükmüyorlar buradan. İşte şöyle şurada. Ay. Son meyveler. Armutlar hep yere geçmiş. Yiyen yok. Çok meyve vardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Olursanız sevinirim. Hoşça kalın.